Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Tanıtmış olduğum araç Pilsan marka bir araç ve yavaş yavaş döndürerek başlayalım anlatmaya. Bu araç on iki volt on iki amper aküye sahip. Kullanım süresi tam şarj ile en aşağı on iki amper olduğu için aküsü bir saat diyebilirim. bir saat ile iki iki buçuk saat aralığındadır çocuğun kilosuna göre, yoğun yolunda eğimine göre vesaire değişir. Şarj süresi on iki, on iki amper olduğundan dolayı on iki volt bir amperlik şarj aleti göndereceğimiz için en aşağı on iki saat şarjda beklemesi gerekiyor bunun aküsünün tam dolabilmesi için. Uzaktan kumandalı değil, e, çocuğun kendisi kullanması gerekiyor. Dolayısıyla yine en aşağı iki buçuk yaşında olması gerekir çocuğun kendisini kontrol edip gidebilmesi için. iki buçuk üç yaşında falan olması gerekir diye düşünüyorum. Üretici de zaten artı üç yaş demiş. Genel durum olarak görüyorsunuz, sadece arka tekerleklerde, ön tekerleklerde olan akü, e, pardon, tekerlek kapakları mevcut değil. İkinci el bir ürün. Tabii ki takdir edersiniz bazı eksikler olabiliyor. Genel olarak dolu. Ekstradan ön farlarına ben kendim e, L E D ampul ilavesi yaptım. Çok e, sönük yanıyordu. Hani bana göre sönük yanıyordu. E, hem de daha güzel aydınlatması için gece önde üç tane e, <clears throat> önde üç tane sarı L E D'i var. Yani biraz dönsün. Biraz hani tam o esnada videoyu durdurursanız anlayabilirsiniz. Şurada üç tane solda, üç tane de sağda, e, şey var. Yanlarında da reflektör bantlar var sarı şekilde, güzel görünsün, göze kötü görünmesin diye. Gaza basıldığı takdirde, e, oralardan ışık gelmekte. <clears throat> Yan aynalarını görüyorsunuz. Açılıp kapanır değil, yekpare olarak yapılmış şekilde, hani kımıldamıyor. İkisinin üzerinde aynaları mevcut. Üstte sis, e, sis farları hani görünümünde yerler var. Şu üstteki gördüğünüz yerler, şuradaki yerlerden bahsediyorum. Bunlarda reflektör var içlerinde. Yani ışık verdiğiniz zaman yansıma yapabiliyor. Onun haricinde, e, bir herhangi bir kablolama sistemi, herhangi bir orijinalinde de zaten yok. Öyle bir ışıklandırma sistemi yok. Onu söylemek istiyorum. <clears throat> Hmm. E, çizik vesaire olarak neredeyse çizik yok diyebilirim. Yani hani arka tekerlek kapakları yok belki ama tekerleklerinde çizikleri var ama gövdesinde vesaire herhangi bir çizik yok diyebilirim. Bayağı temiz durumda diyebilirim. Zaten kendim de bunu evde temi-, evde kullanılacak şekilde temizledim ama ebat olarak bayağı büyük, evde kullanılacağını sanmıyorum. Çünkü kapı aralarından falan da geçmesi zor. Yani bayağı büyük bir araba. Belki videoda tam tasvir edemiyor olabilirsiniz ama <clears throat> belki yanına sonraki videolarımda küçük bir bardak, hatta şöyle ne koyabilirim? Şöyle anlayabileceğiniz yanına ne koyabilirim? Telefon koyabilirim belki.
Hani ya da ne bileyim şöyle herkesin bilebileceği bir litrelik kolonyam var mesela benim. Siliyorum, ediyorum. Akülü arabaları temizliyorum. Dezenfekte de etmiş oluyorum. Şöyle bir litrelik şeyi koyarsam belki biraz daha <clears throat> gözünüzde canlanır ne kadar büyük bir ebatta olduğu. Neyse, akülü arabayla beraber ne gelecek? Adaptör gelmiş olacak. Kumandalı bir araba olmadığı için, manuel kullanım olduğu için kumanda vesaire gelmeyecek yanında. Kapıları görmüş olduğunuz gibi kapıları mevcut değil. Açılıp kapanabilen kapıları yok bu akülü arabada. Jip şeklinde zaten. Sahara jip tarzında. F M radyosu, M P üç, A U X girişi vesaire yok. Kontak anahtarı var. Üzerine birkaç tane sticker yapıştırılmış. Gösterge yerlerinin olduğu yerlerde stickerları var. Direksiyonun üzerinde müzik kutusu var. Ambulans sesi, siren sesi, araba çalıştırma, e, sesi gibi sesleri sağlayacak, e, müzik kutusu var. Dediğim gibi güç, e, kontak için kontak anahtarı yanında gelmiş olacak. Işıkları var. Müziklerinden bahsettim. Yani üç yaşından itibaren binebilir. Hani bunu bunlardan da bahsettim diye hatırlıyorum. <clears throat> Çocuğun kendisi kullanacağı için. Kullanım süresinden bahsettim. İl dışına otobüs ya da kargo ile gönderebiliyorum. Ee, normalde hmm, kargo ile de e, gönderme şansım olur belki ama orijinal kutusu, köpükleri, koruma aparatları olmadığı için kargoda sağa sola atıla, atılabilme ihtimali var. Çok korunaklı bir şekilde gönderileceğini düşünmediğim için ve de kargo maliyetleri çok yüksek olduğu için e, maalesef kargo firmalarıyla gönderemiyorum. Ama dolap üzerinden de ilana koyabiliyorum. Dolapta Maxi Boy'la hani yaparsam buradaki Aras Kargo'daki kişiler yardımcı olabiliyorlar. Bütün demonte olacak yerlerini, ön kısmı, işte ön tarafındaki şu e, darbe emici ızgara diyeyim, arkadaki şu far gruplarının hepsini, koltuklarını vesaire yatırarak iç kısma sığdırıp güzelce streçle sararsak aynı bu şekilde gönderebiliyoruz. <clears throat> Desi olarak çünkü yüz desiyi geçmemesi gerekiyor. Tamamen bu bütün ekipmanların içerisine koyarsam yüz desiyi geçmiyor. Hazır bir şekilde bu tarz e, göndermeye çalışsam hem kırılma ihtimali çok yüksek hem de yüz desiyi bayağı aşıyor ebatı. Boyutları büyüdüğü için, ağırlık olmasa da boyutları büyük. E, bu akülü arabamızda e, hali hazırda hem gaz pedalı hem de e, fren pedalı bulunuyor. Ayrıyetten manuel freni de mevcut bu akülü arabamızın. Az sonra üzerinde yukarıdan gösterirken göstereceğim. Zaten normalde ayak gazdan çekildiği zaman e, frenleme yapıyor. Hani e, enerji gelmediği için aküye tekrardan rejener, rejeneras, rejeneratif, hmm, geri besleyecek şekilde, ah, bir türlü söyleyemedim, geri aküye enerjiyi besleyecek şekilde direnç uygulayacağı için zaten tekerlekler neredeyse kilitleniyor ama ekstradan hani boştayken hareket etmesin veya çok dik yerlerde frenleme yapabilsin diye manuel fren de koyulmuş. Bir tekerleği tamamen frenliyor diyebilirim. Dikkat edecek hususlarla alakalı da ben bütün akülü araba videolarımda şunu söylüyorum. Ya genelde ebeveynler bir hevesle alıyorlar akülü arabayı, yazın kullanıyorlar. Kışa girerken zaten hem hava soğuyor, çocukları dışarıda bırakmıyorlar, hem de, e, ne diyebilirim, okullar başlıyor vesaire. Alıp e, garaja koyuluyor veya balkona koyuluyor. Balkona koyulmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Balkonda vesaire çünkü yağmur görebiliyor, üstünü örtseniz bile nem, nemde kalabiliyor ve bundan e, elektrik aktarım yerlerindeki kısımları oksitlenebiliyor. Ve ona dikkat etmenizi öneririm ve her on beş günde bir en aşağı bu on iki saatlik şarjla dolacak bir aküsü olduğu için en aşağı on iki saat mesela bu akülü araba nezdinde konuşuyorum, şarjda kalması gerekiyor. Ee, ne oluyor eğer bu işlemleri yapmazsak? Ya işte kış bitiyor, yaz, bir sonraki yaz geliyor, çalıştırmaya çalışıyorlar, akü bitmiş. Niye? Çünkü zaten en son bırakırken de şarj etmeden bırakılmış oluyor, nasıl çocuk oynamayacak diye. Biten akünün içerisinde sülfatlaşma dediğimiz bu durum meydana geliyor. Bu durumdan ötürü Akülü arabanın e, aküsü bozuluyor. Sonra tekrardan akü maliyeti çıkıyor. Şu an bir on iki amper akü almaya kalksanız e, üç yüz elli dört yüz liralardan başlıyor. Orijinal aküsünü almaya isteseniz Pilsan'ın kendi aküsünü altı yüz yedi yüz lira civarında. Zaten bu akülü arabanın sıfırları şu an dört bin beş yüz, dört bin beş yüz beş bin lira civarında diyebilirim. Şu an üzerinde aküsü gayet iyi durumda. Bir yıllık aküsü var. Kontrollerini yaptım. Akü sağlığı vesaire gayet iyi durumda. E, deşarj edip şarj ettim. E, ömründe vesaire herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten bizim şöyle videoda ek olarak ek bir bilgimiz olsun. Ünite akü analiz cihazımız vesaire var. Bunları da aküye bağlayaraktan kontrollerimizi yapıyoruz. Voltaj değerlerini. <clears throat> Hepsini yapıyoruz. Eğer düşük durumdaysa, randıman vermeyecek durumdaysa sıfır akü takarak öyle şey, o şekilde satıyorum. Akülü arabaları o şekilde gönderiyorum. Kontak anahtarından bahsettim vesaire. Şimdi biraz yukarıya doğru yaklaşalım. Akülü arabaya yaklaşalım. O bir taraftan döne dursun. Tripodumuzla biraz açımız değişti ama neyse. Demiştim az önce size fren pedalını, sağ taraftaki gaz pedalı, sol taraftaki fren pedalı. Frene basarsanız frenleme yapabiliyor. Koltuk ileri geri ileri geri gidebiliyor. Kademeli koltuğu var. Şu an ama tek elle hmm, şey yapmam lazım. Önce şunu bir durdurmam lazım.
Durduralım, deneyelim bakalım tekerle yapabilecek miyim? Şurada e, yine e, aküyü e, bu şuradaki bağlantı yerinden değil de şuradan da bağlayabileceğiniz bir kısım var. Aküyü şarj edebileceğiniz bir kısım var. Şöyle şunun netlik derecesini değiştirelim. Şurada şuradaki kısmıyla şöyle geliyor bir tane bir şık diye oturdu. Bunun kademesi şöyle gördüğünüz gibi şurada bir miktar bu tarafa geldi. üç, dört kademe miydi? Mesela heh, şu çıkma durumunda şu an. Bu bir, iki, üç, dört, dört, dört kademe. dört kademesi var bunun. dört kademesi var. Biraz geri ileri yaptım. Şurada dediğim gibi e, geri vites, birinci vites ve ikinci vites turbo olacak şekilde vitesleri mevcut. Gördüğünüz gibi on iki volt kısmı var. Şu an gece vakti birazcık kısık sesle konuşuyorum ama bir tane deneyeyim diye basacağım. Böyle ambulans, siren vesaire sesleri var. Çok ses çıkmasın diye tekrar basmayacağım. Stickerlardan bahsetmiştim. Stickerlar vesaire gayet iyi, temiz durumda duruyor. Böyle diyebilirim genel olarak akülü arabamız bu şekilde. Tekrardan odaklayalım. <clears throat> Akülü arabamız büyük olduğu için anlatacağı şeyler <laughs> çok oluyor. <laughs> Ay giday. İlave olarak e, aklına takılan herhangi bir şey olursa bilgim nispetinde yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu da beğenip kanalımı takip ederseniz de çok mutlu olurum. Bu tarz içerikler genelde gelecek numaralı bir şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi artık sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki şeklinde kaça kadar gideriz bilmiyorum. Akülü arabalar elime geldikçe, çeşitler arttıkça ben de bunlarla alakalı içerikler üreteceğim. Hem tecrübe oluyor hem e, sizin için de tecrübe olmuş oluyor. <clears throat> Bu şekilde devam edeceğiz. Mutlu yarınlar diliyorum herkese. Allah'a emanet olun. Güle güle.